Defileyi dinamitledik. Yani keşke adil oynasalardı, hiç böyle şeylere gerek kalmasaydı ama oynamadılar.
Ne yapıyoruz?
Ne yapalım istersin Defne?
Geçen bölümün sonunda çok gergin bırakmışlardı ortamı. Deniz Tramva bizimkilere burnunu dayamış diye size anlatacağım bilgilerim var diyordu ama anlaşılan o ki pek bir şey anlatamamış. Baksanıza. Çocuklar odada kumru gibi geziyorlar. Hatta Ömer Defne'nin utandığını fark edince biraz üstüne yürüyecek. Eşek. Dalga geçiyor bildiğin kızla ya.
Buraya diyorum böyle hani geldik falan. Öyle biraz sohbet ederiz, konuşuruz diye düşündüm.
Bu arada yorumlara baktık. Haklı olarak birçok arkadaş sistemde bulunuyor. Programı niye aksatıyorsunuz, fragman tahminlerini niye aksatıyorsunuz diye. Arkadaşlar inanın işlerimiz çok yoğun. Haliyle bunu da bir sponsor yok programda fark ettiyseniz para için yapıyor olduğumuzu düşünmüyorsunuzdur. Ha, bir sponsor bulursak o zaman düşünebiliriz bak. O zaman daha düzenli gidebilir bu. Neden olmasın?
Yani bence burada konuşalım çünkü burada konuşmak için her şey var. Yani ailelerimiz de tanıştı. Artık nişanlı sayılırız. Değil mi?
Öyle de.
Sıcak oldu.
Ha, bir hararet yaptı evet. Yaptı.
Sen hala niye bu kadar heyecanlanıyorsun?
Kiralık Aşk yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.